Selamünaleyküm, hayırlı günler. Bugün 11 Ocak 2025. Koray ustamız capari ile avladığı istavritler. Ustamız burada maşallah kovayı doldurmuş. İstavritlerimiz çok güzel. Bugün ayrıyetten not, hamsi ve sardalya da geldi oltalara, capari oltalarına. Daha önceki bugün attığım videolarda da yine çapariler, hamsi geldi, sardalya geldi. Köprüde durum vaziyet bu. Çarpmaya dün palamutlar aldılar, yemli palamut aldılar. Çinekop, sarı kanat aldılar. Galata Köprüsü'nde arkadaş oradaydı. Orada 10 küsür tane sarı kanat lüfer aldı. İstavritler aldı. Artı ispariler, diğer çeşitler ve 10-12'şer tane de palamut aldılar diye söylediler. Gördüğünüz gibi canlı canlı çekiyor ustamız. Maşallah. Allah rızkını bollaştırsın, bereketini arttırsın. Beğenir, abone olursanız sevinirim. Yani ille de balık tutacağım, balık tutmuyorum, işim olmaz demeyin. Abone olun, izleyin, beğenin, tavsiye ederim. Abone, özellikle aboneleri bekliyorum. 4 tane kanal var. 4 tane şu an mevcut kanal var. 6 tane daha eklenecek inşallah kısa zamanda 10 tane olacak. Ve Allah'ın izniyle her dilde, her alanda işler yapıp mücadele edip güzel paralar kazanmayı düşünüyorum. Şu an bu şekilde aboneleri toplamak için mücadele ediyorum. Şu an sadece hedefim abone toplamak. Başka abone haricinde hiçbir hedefim yok. Abone toplamak. Abone toplamak. Başka şu an bir şey düşünemiyorum. 3000, 2000, 3000 abone tamamladıktan sonra faaliyetlere başlayacağız. Etkinliklere başlayacağız. Balık tutma gibi, yarışmalar düzenleme gibi, üretim alanlarında genişleyip genişlemek için bilgiler net ve düzgün, bilinçli, bilimsel olarak bilgilerle karşınıza çıkmak istiyorum. O yüzden hiçbir bilgi fazla vermek istemiyorum. Sadece doğal olanı şu an paylaşıp aboneler toplamaya çalışıyorum. Herkese hayırlı günler. Kolay gelsin, rast gelsin. Balık tutanlara, balık yiyenlere de afiyet olsun diyoruz. Sen selam göndereceğin kimseler varsa selam gönder abi.
Osman Demir, Osman Demir, Çaparıcı Osman, Çarpma Osman. Hepsine selamlar.
Aleyküm selam diyoruz. Onların yerine seslendirelim. Bir de selamına karşılık verelim. Aleyküm selam. Hayırlı günler.